Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir video ile karşınızdayım. Birkaç gün önce bildiğiniz gibi atölyemizi neden kurduk, niye kurduk, evin ortasında bu atölyenin ne işi var gibisinden bir video çekmiştik. Bu da o videolardan bir bakıma ikincisi olmuş oluyor. O videoda demiştim ki atölyemizin yüzlerce eksiği var ve bu yüzlerce eksiği sizlerle paylaşmak istiyorum. En azından bir atölyede olması gereken malzemeleri hep birlikte keşfetmiş, görmüş olacağız arkadaşlar. O yüzlerce eksik dediğim malzemeleri en azından bir kısmını burada göreceğiz. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoda sizlerden de yardım almayı talep ediyorum. En azından yorumlara yazabilirsiniz. Nejdat abi şunu atladım, bunu atladım. Bak şöyle bir alet var, bu da çok faydalı vesaire. Kesinlikle listeme ekleyeceğim. Bu anda göreceğimiz malzemelerin hepsi bir iki yıllık plan dahilinde alınacak malzemeler. Bunlardan bir kısmı Banggood'dan, bir kısmı Gearbest'ten, belki AliExpress veya benzeri sitelerden temin edeceğim malzemeler olacak. Öncelikle bu atölyeyi bir değiştirmemiz lazım. Yani bu konseptten çıkarmamız lazım. YouTube'da şöyle bir ürün gördüm. Şimdi onu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bir üretim arkadaşlar. Türkiye'den araştırmaya kalktım. Çünkü büyük hacimli bir şey olduğu için yurt dışından bunu aldığımız zaman kargo sorunu yaşayacağımızı biliyorum. Kargoda başına her şey geleceğini de biliyorum. Bodur Endüstriyel diye bir siteye denk geldim. Gelin buradan seçelim arkadaşlar. Siz de girip beğenebilirsiniz. Nejdat abi şu senin atölyene yakışır diyeceğiniz varsa içlerinden. Benim tabii ki en favorim bu. Maalesef benim atölyeye sığmayacak arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Şuna bakar mısınız? Daha çok önce bu atölyeyi kurarken de bu çalışma masasının resmini yayınlamıştık. O videoyu hatırlayan arkadaşlarımız bilirler. Bir şekilde tedarik etme yoluna gideceğim. Şu da benim hoşuma gidiyor. Bu da olabilir. Bizim burada seçip bana önerebilirsiniz arkadaşlar. Sizin önerileriniz doğrultusunda tezgahlardan atölyemize bir adet kazandırmaya çalışacağız. İnşallah olur. Ve gelelim bizim eksiklerimize. Eksiklik çok. Bir liste hazırladım. Ve birinciden başlayalım şöyle. Danue Multifonksiyon Tester. Epeyden beri bu cihaz üzerinde düşünüyorum. Bu çok işimize yarayacak bir cihaz. Şurada gördüğünüz gibi delikli kısım var. Taktığımız bir parçanın G B T'sini bize çıkarıyor ve şema şeklinde gösteriyor. Bu da çok önemli. Renkli bir ekrana sahip. Elektronik, El aletleri vesaire hepsi karışık arkadaşlar. Torna makinesi almayı düşünüyorum. Şöyle bir set seçtim, ağaç saplı. Torna makinesi önce bir gelsin. Daha sonra böyle bir set düşünüyorum. Her atölyede, özellikle metal işleriyle uğraşan atölyelerde olması gereken uçlar. Bunları da matkap üzerine takarak metaller üzerinde vida yuvaları açmamıza yarayan altı adet üçlü flüt doksan derece pahlama kesme değirmeni. Metalleri deldiğimiz zaman vidayı gizlemek için, delik açmak için kullanacağımız uçlar arkadaşlar. Bende var da bu takım halinde yok. Biliyorsunuz makaron seti içerisinde gelen bir çakmak var. Bu bildiğiniz havya arkadaşlar ama öyle böyle bir havya değil. Gazla çalışıyor. Örneğin çatıda bir antenle ilgili bir sıkıntınız var. Orada elektrik yok, priz yok. Lehim yapmanız gerekiyor veya arazide, araba üzerinde herhangi bir lehim yapacaksınız. Priziniz yok, ne yapacaksınız? Bununla istediğiniz Lehimi bu cihazla yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda makaron daraltma işini de bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Sipariş listemize eklemiş oluyoruz. Bir zaman sonra yaş ilerliyor arkadaşlar. Gözlük de yetmemeye başlıyor. Günümüzde biliyorsunuz S M D parçalar çıktıktan sonra parçalar iyice küçülmeye başladı. Bu tarz bir başa takılabilen büyüteç tavsiye ediyorum. Benim listemde de var, görüyorsunuz. Ve perçin makinemiz de bu arkadaşlar. Hemen hemen metal işleriyle uğraşan bütün atölyelerde olması gereken çok özel bir perçin makinası. Bunu da geçelim. Ve şık kutusunda şöyle bir tork somun anahtarı ve alyan anahtarı mevcut. Bu da atölyemizde olması gereken ürünlerden birisi. Fazla detaylarına girmek istemiyorum. yirmi beş volt bir şarjlı matkaba ihtiyacım var. Bende on sekizlik var. Bazen güçsüz kalabiliyor. Bu yirmi beş voltluğu da menüme eklemiş bulunmaktayım. Ama bugün ama yarın bir an önce atölyeme bunu kazandırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle iki adet yedek aküsüyle birlikte geliyor. Benim Hilda'yı tanımıştık biliyorsunuz. Ona bir kardeş lazım. Bunu da listeme eklemiş bulunmaktayım. Bu takım benim çok hoşuma gitti. Bunu da atölyemize kazandırmayı düşünüyorum. Ve kırk bir parçadan oluşan cırcırlı tornavida takımımız var. Bu da atölyemize yakışacaktır. bin miliwattlık lazer gravür makinesi. Bunu dış şeklinde almayı düşünüyorum. Yani burada kendimiz toparlayacağız ve devam ediyoruz. Tabii ki bunların yaklaşık bir iki yıllık macerası olacak. altmış adet çıplak bakır konnektörü. Bunlardan arada bir lazım oluyor. Gidiyorum sanayilerden tek tek alıyoruz. üç beş tane alıyoruz. Her atölyede bir kutu iki kutu bulundurmak gerekiyor. Bunu da listemize eklemiş bulunmaktayız. Özellikle elektronik atölyelerinde olması gereken ultrasonik temizleyici arkadaşlar. Bunu da atölyemize kazandırmayı düşünüyoruz. Atölyemize daha önce kablo konnektörleri çokça almıştık. Bunlar da daha değişik tiplerde, daha değişik amaçlarla kullanılan kablo konnektörlerinden iki yüz yetmiş parça sipariş etmeyi düşünüyoruz. Bakalım ne zaman sipariş ederiz. Epeyden beri üzerine düşündüğüm makinelerden birisi de bu. Bekliyorum bir gün dolar nasılsa düşecek. İnşallah düşer. Bunların fiyatları da biraz daha azalırsa bu makineyi de her an tezgahımıza koyabiliriz ve sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. C N C, router, ahşap, graving, gravür, kesme, freze vesaire ve çivi çakma makinesi. Bunu yorumlarda çok yazdınız. Nejdat abi eline çivi çakıyorsun. Atölyene neden bir çivi çakma makinesi almıyorsun? Fiyatı da fena değil. doksan beş T L civarında böyle bir çivi çakma makinesi de düşünüyorum arkadaşlar. Epeyden beri almak istediğim cihazlardan birisi de Bu akım ve gerilim ölçme cihazı. Bundan da bir adet almayı düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Görüyorsunuz yüz otuz dokuz nokta doksan beş. Hadi yüz otuz dokuzu bulduk. doksan bir kuruşu nereden bulacağız? Onu merak ediyorum. En sevdiğim yere geldik. Her şey elektronik burada görüyorsunuz. Yani atölyelerde sıra dışı ekipmanlar var. Burada olması gereken yeni çıkan ürünler var. Rüyamda bile göremeyeceğim malzemelerle dolu. Genelde yeni çıkan ürünleri sergiliyorlar bu, bu sayfada. Atölyemize kazandırmadığımız matkap ucuna takılabilen çift kafa metal saç. Bununla metal ve saçları böyle bir teneke makası gibi kesebiliyoruz arkadaşlar. Kullanması da kolay, pratik ve fiyatı da fena değil. doksan beş nokta elli dört kuruş. Kuruşlar beni benden alıyor. Daha önce biliyorsunuz birkaç aparat almıştım matkaba takılan. Perçin, kesme aparatları falan. Bunu da epeyden beri düşünüyorum. Bir hat üzerinden kablo çektiğimiz zaman üzerini hiç kesmeden, kırmadan kabloyu bu konnektörler içerisinden geçirerek oradan artı ve eksi yollarımızı rahat bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Tam yüz elli parça bir set içerisinde bulunuyor. Özellikle kablolama işiyle çalışan atölyelerde olmazsa olmaz. Burada makaron seti de var. Makaron seti bende olduğu için listeme koymamıştım. Hadi görmüşken bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Makaron, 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 makaron. Özellikle elektrik, elektronik bütün atölyelerde olması gereken, olması gereken bir malzeme arkadaşlar. Bu makaronu ben çok tanıttım. Benden önce pek bilinmiyordu çünkü. Lehim tellerimiz var. Bunlardan da belki şu anda tele ihtiyacım yok gerçi de. Arada bir malzemelerin arasına yazıyorum çünkü. Bir kutu sigorta almak istiyorum. Çünkü sigorta almaktan bıktım ben arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce tanıttığım ledler vardı. Kutu kutu ledler aldık. Led işinden kurtardım. Şimdi de sigorta neden almıyorsun? Kendi kendime sordum ve yüz parçadan oluşan cam sigorta sipariş etmeyi düşünüyorum. Ve bu konnektörleri ben çok seviyorum her nedense. Alıştım bunlara. Gerçekten çalışma zevki veriyor. Yani yaptığınız bir işe kalite katıyor, profesyonellik katıyor. Bundan da bir kutu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bazen Gearbest'e gideceğiz, bazen Banggood'a gideceğiz. Bunu da Gearbest'ten seçmiştim. on beş adet freze kesiciler. Ahşap işlerinde işimize bayağı yarayacak bu kafalar arkadaşlar. Bundan da şöyle şık bir sandığı var. Atölyemizde neden bulundurmayalım diye düşündüm ve listemize ekledim. Boş hemen hemen atölyemde hiç yok arkadaşlar. Şöyle bir takım almayı düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman kaliteli uçlardan oluşan otuz üç parçaymış. Şöyle bir uç takımı atölyemize kazandırmak için listemize ekledim. Metre. Metrede ben çok başarısızım arkadaşlar. Bununla o işi çözeceğim. Yani illaki bir şey ölçerken hatalı ölçüyorum. Öyle bir sakar yanım var benim. O işten kurtarabilmek için hem dijital hem manuel metre olabilen şöyle güzel bir alet listemize ekledim. Manuel çivi tabancası. Bundan daha önce ben almıştım.
Yıllar önce, yirmi beş sene önce almıştım Ankara'dan. Bozuldu. Epeyden beri bu tarz bir çivi çakma tabancası arıyordum ve bunu beğendim arkadaşlar. Ve kumpasım daha önce ben almıştım. otuz beş T L civarına bir kumpas almıştım. Daha hassas ölçümler yapmak istiyorsak şöyle kutusunda harika bir cihaz benim dikkatimi çekti. Bunu düşünüyorum ama aceliyeti yok. Dediğim gibi elimde hem analog kumpas var hem dijital kumpas yazabilirsiniz. Nejdat abi şundan neden listeye koymadın diye yazabilirsiniz. Şunlarda çok gözüm var arkadaşlar. Öyle böyle değil. Osiloskop bizde var iki tane oyuncak gibi. Hiç onlarla çalışmak bile istemiyorum. Bundan gerçi bizim listede var. Biraz sonra zaten karşımıza çıkacaktır aşağılarda. Bu atölyeye ne yapıp yapıp bir osiloskop almayı düşünüyorum. Bu üç noktalı ağaç işleme ahşap matkabı arkadaşlar. Bu da her evde, her atölyede olması gereken hassas terazi. Mutlaka atölyelerimizde bulundurmamızda fayda var. Benim neden yok? Gerçi manuelim var bir tane ama böyle dijital bir terazi önüme kattım zaten. Her an karşınıza bir yerlerden çıkarabilirim. Bu da ikincisi arkadaşlar. İkisinden birini seçip satın alacağım. Burada birkaç modeli daha var bunların. Yani almaya karar verdiğim zaman bu model veya şu modellerden birisini seçebilirim. Şu anda kararsızım. O günkü ruh halime göre bakacağız. Fiyat performansına göre bunlardan birisini seçip alacağız. Fazla pahalısını da almak istemiyorum. Sonuçta ben burada altın tartmayacağım. Epeyden beri üzerinde düşündüğüm, yani ciddi ciddi düşündüğüm osiloskop fiyatı bin altı yüz seksen altı T L doksan bir kuruş. Nerede bulacağım doksan bir kuruşu? Heh, bir milyarı buldum da altı yüz seksen altı lira bile olsa benden çok uzak. Gözümde var arkadaşlar. Her zaman bakıyorum bunların fiyatlarını. Kontrol ediyorum. Bir gün belki düşer, kampanya olur, bir şey olur. Böyle bir osiloskop alıp bununla sizlere çok güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Osiloskop nasıl kullanılır, nerelerde kullanılır, nasıl hassas ölçümler yapılır? Gerçekten çok mükemmel bir cihaz. Hastanelerde ne kadar görüntüleme cihazlarına ihtiyaç varsa elektronik atölyelerinde böyle bir cihaza çok şiddetli ihtiyaç var ama fiyatı bizi biraz sıkıntılara sokabiliyor. Evet, epeyden beri araştırdığım iki bin dört yüz, iki bin dört yüz olmuş ya bu. Ben baktığımda daha ucuzdu ya. Üzerine iki adet filament takıyorsunuz ve ayarlama yapıyorsunuz. Şöyle renkli baskılar alabiliyorsunuz. Makine kalite olarak da, kullanış olarak da, şöyle görünüm olarak da benim çok hoşuma gitmişti ama fiyatı hiç hoşuma gitmemiştir. Biraz daha bekleyelim. Çok beklersin değil mi diyorsun Nejdat? Bekleyeceğim. doksan yaşına kadar yolu var. Allah nasip ederse, ölmezse görürüz be ya. Görürüz. Görürüz gayri. Ve arkadaşlar en çok hoşuma giden cihazlardan birisi de bu matkap standı. Özellikle metal delerken bu çok önemli. Yani sabit düz bir şekilde delmek istiyorsunuzsa bu şekilde bir alet edinmenizi tavsiye ediyorum şiddetle. Ve benim atölyemde neden olmasın dediğim ürünlerden birisi de bu arkadaşlar.
Ve pil şarj makinesi dediğimiz zaman her eve, her atölyeye, her yere, her okula, her hastaneye, her postaneye lazım olan bir cihaz. Şöyle bir cihaz seçtim. iki, dört, altı, sekiz pili aynı anda şarj edebiliyor. A A pilleri, on sekiz bin altı yüz elli bataryaları, şarj akım, opsiyonel aşırı şarj koruma en bataryalar için ayarlanabilir. Değişik bataryalar için de ayarlanabilir. Burada sürgüler mevcut. Böyle bir şarj aleti önümüzde var ama ne zaman alırız? Allah bilir. Benim gibi elli beşin üzerine çıktıysa yaşınız ve S M D parçalarla çalışmak istiyorsunuzsa, hassas işler, özellikle telefon tamirleri yapmak istiyorsunuzsa aha da böyle bir cihaza ihtiyacınız var demektir. Bir tane düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. iki yüz otuz altı T L fena değil fiyatı aslında. Alınabilir fiyat aralığında şu anda. Bu cihazı da belki atölyemizde görebiliriz. Neden olmasın? Ve olmazsa olmaz mengene. Bunun ağırlığından dolayı biraz korkuyorum. Sipariş etsem mi? Buradan mı alsam? Dışarıdan mı alsam? Buradan mı alsam? Dışarıdan mı alsam? Çok kendi kendime düşündüm. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bakarsınız bir gün Çankaya'dan da böyle bir cihaz alabilirim. Çünkü bende var, çok küçük. Net bilgisayarda vardı. Kocaman vardı. iki tane vardı. Öyle hurdacıya verdik. Aldı götürdü demir fiyatına. Şu anda soruyorum o verdiğimi yüz küsür T L para istiyorlar. Büyüğüne küçüğüne de seksen lira istiyorlar. Yani iki yüz liralık ürünü belki de beş liraya verdik gitti. Böyle bir mengene de satın almayı düşünüyorum. Analog multimetre, her atölyede hassas ölçümler almak istiyorsunuzsa böyle bir analog voltmetre almamız gerekiyor. Benim vardı, bozuldu. on seneden çok oldu bozulalı. Alacağım, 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 alacağım. Bugüne kadar alamadık. Şimdi de listeye koymuşum. Bakalım ne zaman sıra gelecek. Benim en çok kullandığım aletlerden birisi de bu arkadaşlar. Maket bıçağı. Maket bıçaklarını çok kullanıyorum biliyorsunuz. Dekotolar, mekotolar, el işleri, böyle bir bıçak seti de düşünüyorum. yetmiş T L maşallah. Ben sipariş verirken, listeye atarken bu kadar değildi. Dolar biraz oynak bu aralar. Ondan da kaynaklanıyor arkadaşlar. Olmazsa olmaz. Bu da temassız yüksek gerilim ölçme cihazı. Aynı zamanda avometre olarak da kullanıyoruz. Her atölyede olması gereken şöyle çantasıyla birlikte geliyor. Kaliteli, şahane. Unit'in zaten Unit marka bu özellikle ölçüm cihazlarında güzel işler yapıyor. Bunu da atölyemizde yok çünkü bundan. Mutlaka yakın bir zamanda sipariş etmeyi düşünüyorum. Unit mini dijital sıcaklık ölçüyor arkadaşlar. Yani hem ısı ölçüyor hem rüzgarın hızını ölçüyor. Böyle bir cihazı da atölyemize kazandırmayı düşünüyorum. Işık metre arkadaşlar. Ortamdaki ışığın şiddetini bu cihazla ölçebiliyoruz. Çok gerekli değil benim için ama ilerleyen dönemlerde belki böyle bir cihaz atölyemize kazandırabiliriz.
Ve en son az solistler çıkar diye bir atasözümüz var. Az solistimiz bu taşınabilir kaynak makinesi. Ufak tefek evimizde, atölyemizde demir işlerini kaynatmamıza yarayan taşınabilir şöyle sırt çantasına benzer bir kaynak makinesi de atölyemizin bir köşesinde olması gerekli diyerekten bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle kendimi ortaya alayım biraz. Ortadan konuşalım. Hani bir laf var ya, derler ya ortadan konuşma. Nereden konuşalım? Benim çok hoşuma gittiği için bunları seçtim. Ama mani mani, mani mani oldukça biz bunları atölyemize kazandırmaya çalışacağız. Özellikle o baştaki ürünü mutlaka o tezgaha buraya koymayı düşünüyorum. Olmazsa olmaz. Yani atölyemize bir ciddiyet kazandıracak. Listeden siz de seçebilirsiniz. Bana tavsiyede bulunabilirsiniz. Ürünün linkini bana atabilirsiniz. Nejdat abi bu senin atölyene daha iyi yakışır, senin işlerini daha iyi kolaylaştırır dediğiniz bir ürün varsa seçip beğenip bana önerebilirsiniz. Sizin seçtiklerinizden de seçebilirim diyerekten bu video çok uzun oldu biliyorum ama olması gerekiyordu. Ve bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Eyvallah arkadaşlar. Yoruldum. Vallahi yoruldum. Bunun bir de editi var. İşim zor.